Sevgili izleyicilerimiz, sevgili Kırkağaç halkı, ben Kırkağaç Olay Haber muhabiri Evren Şakı. Bilindiği üzere bu bizim ilk programımız, ilk çekimimiz. Hatalarımız olursa affola. İlk konuğumuz Sayın CİNOSMAN Mahallesi Muhtar Adayı Musa Emren. Musa Emren'i biz tanıyoruz. Fakat biz kendisinden dinleyelim. Kendisini bize bir tanıtsın. Sevgili Sayın Musa Emren'deyiz.
Ben Musa Emren. Üç çocuk babasıyım. CİNOSMAN Mahallesi'ndeyim. 45 yaşındayım. Asıpazarı Çerkezoğlu Ekmek Fırını'nda çalışıyorum. 45 seneden beri bu mahallede ikamette bulunuyorum.
Evet sevgili Musa Emre kardeşim, CİNOSMAN Mahallesi sakinleri sizi niçin muhtar seçsinler?
Dertlerine, sorunlarına çare olabilmek için beni seçsinler. Hizmet istiyorlarsa ben buradayım. Ben kazanırsam bizim mahalle halkı da kazanır.
Evet sevgili Musa kardeşim, bir sorumuz daha var sizlere. 31 Mart 2024 seçimlerinde CİNOSMAN Mahallesi'ne ne gibi faydalar sağlayabilirsiniz?
Mahallemizin ihtiyaç sahiplerine Kırkağaç Sosyal Yardımlaşma Derneği desteğiyle daha faydalı olabilmek için tek tek kapı kapı gezip kimin ihtiyacı varsa bunlara gidermek için, bunları daha çok çoğaltabilmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Evet sevgili kardeşlerim, bu bizim ilk programımızdı. Hatalarımız affola. İnşallah bundan sonraki adaylarımızla da programlarımız devam edecek, çekimlerimiz devam edecek. Bu arada kameraman kardeşim Yusuf Gümüş kardeşime bize yapmış olduğu desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun inşallah.
Evren kardeşim, bizi bu programa davet ettiğiniz için sana öncelikle teşekkür ederim. İnşallah daha iyi yerlere varırsın.
İnşallah.
Gönlüm seninle. İnşallah daha iyi bir hizmet vermek için ben de senin teşekkür ediyorum buraya çağırdığın için. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim ben size.
Yaparsa Musa Emren yapar. Oylarınıza talibim.